Merhaba, ben Bülent Güngör, mimar. Bu sene 40. yılımı doldurdum mimarlık mesleğinde. Bu arada yüzlerce projem olmuştur muhakkak ama şu anda bulunduğumuz yer Yalıkavak, Bodrum'un Yalıkavak Mahallesi. Bir dağ köyündeyiz aslında. Bu köy 18. yüzyılın sonunda kurulmuş. Buradaki kalıntılar da oradan kalmaydı. Dışarıda birazdan göreceğiniz ve kayalar, kaktüsler, doğa hepsi mevcuttu burada. Sadece yapıları ben yükselttim olduğu yerlerinde. Tabii çok zorlu oldu aslında. Dar bir alanda hem doğayı koruyacaksınız, hem de tabii örtüyü koruyacaksınız, hem de evin gerekli olan alanlarını sağlayacaksınız. Biraz zorlandım ama herhalde hayatta yaptığım, en çok düşünerek yaptığım proje bu oldu. Şimdi bir de bir outdoor bir yaşam var. Yani dışarıda çok vaktiniz geçiyor. En sevdiğim yerde o duvarın üstüne yaptığım bir sabit bir oturma vardır. Sadece işte minder kesip üstüne koyduk. O kadar güzel oldu ki. Çünkü şansı var. İki tane büyük zeytin ağacı var. İki zeytin ağacının arasındayım. Ve bir yandan denize bakabiliyorum, bir yandan evlere bakıp insanlarla sohbet edebiliyorum ve çok hafif bir rüzgar şeyi geliyor her zaman. O sabah da gelir, akşam da gelir. En muazzam yerdir orası. Yapı doğuya baktığı için rüzgar da almıyor. Şiddetli rüzgar almıyoruz. Keyifli bir oturma alanı var. Dışarıda bahçede de çok rahat oturuyoruz. Böyle. Yalıkavak çok rüzgarlı bir yerdir. Yani ayakta durmak bazen zor olur. Ama buradaki arazinin konumundan dolayı böyle bir şansa sahip olduk. Rahat rahat oturuyoruz.
Aile çok kalabalık değil, iki çocuğum var. Şimdi böyle bir evde onlar da gelince tabii biraz yaşamak zor oluyordu. Bir minik yapı yaptık hemen bu evin yanında. Yine bir set üstünde, kayaların üstünde o da merdivenlerle çıkılıyor. Yine aynı sistem, yine doğal taş, yine üstü ahşap. Daha sonraki yıllarda işte aile büyüyor yani. <laughs> Arkadaşlar çok talibi oluyor buranın. Sonra bir yapı daha yapmak zorunda kaldık. Bahçe setli olduğu için bu yapılar birbirlerini neredeyse hiç görmüyorlar. Beraberler ama aynı küçücük yerler ama herkesin bir bağımsız bir ortamı oluşabiliyor, privacy oluşabiliyor. Bunların tam altında da bir küçük bir yüzme havuzumuz var. Böyle 3 metreye 10 metre falan ama yetiyor yani. Bütün şeyinizi alıyor. Üstünüzdeki kötü şeyleri alıp suya bırakıyorsunuz ve şahane bir gün geçiriyorsunuz. Aslında gördüğünüz bu mekan böyle 45 metrekare falan bir yer. Brüt alanı. Gördüğünüz gibi doğal kayalar yerlerinde duruyorlar. Ben sadece onların üstlerine buradan çıkardığımız taşları yontarak üst üste koyarak bu yapıyı gerçekleştirdik. Hiçbir kolon, kiriş, betonarme hiçbir şeyimiz yok. Olmasın istedik. Hani nasıl yapıyorlarsa eskiden biz de öyle yapalım istedik aslında. Ve rahat bir mekan oldu. Merdiveni bile yaparken işte kalasları duvarın içine koyarak duvarla beraber ördük. Hiçbir şeyi yok. Gayet rahat çıkabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz.
Üst katta yatak odası var. Yatak odasının da arkadan kayalara çıkan bir terası var aslında. Küçük bir ahşap balkonu var. Öndeki balkon gibi. Arkaya da bir balkon yaptık. Çünkü oradan küçük bir patikayla diğer evlerin yanlarından geçiyorsunuz. Minnacık bir yol ve kaktüslerin arasından. Orada da çok büyük kayalar var. Onlar düşerse üstümüze diye biraz korkmuştuk ama hepsi yerel kaya olduğu için güvenli bir ortamda hayata devam ediyoruz. Dümdüz bir yatak odası aslında. Ahşap bir döşeme var. Üstünde de işte sanayi ürünü bir yatağımız var. Ama yatak başımız mesela, o da çok eski bir tahta. Bu bahçede bulmuştuk o tahtayı ve değerlendirdik. Çok da şeker bir yer oldu. Evin mobilyası aslında buradaki objeler, işte duvardaki resimler, işte ahşap çalışmaları hep böyle göze batmayan, gözükmeyen ama bir kalitesi, bir kimliği olan ve de faydalı olan şeylerle burayı düzenlemeye çalıştık. Hiçbir şeyi dışarıdan öyle özellikle gidip de şu markayı alalım bak bu çok güzel falan öyle bir şeyimiz olmadı. Sadece işte aydınlatmada belki hazır bir şey aldık. İşte aynanın çerçevesinde özel yaptırdık gibi şeyler oldu hep. Yani şömineyi bile yaparken aslında yani normal bir duvarcı yaptı bu şömineyi de. Sadece işte başında beraber hadi şurasını biraz yontalım, biraz şey olsun, alevi çekebilen bir yapısı olsun. Ha ben bacayı çok güzel yaparım dedi. Hakikaten yaptı. İlk gün yaktık ve tüttü. <laughs> Ev bir duman oldu, felaket. Nefes alamıyoruz. Neyse. İçinde biraz harç şey unutmuşuz. Çamur unutmuşuz. <laughs> Hava çıkmadı dışarı. <laughs> Ev oluyor böyle aksilikler oluyor tabii, her yapıda oluyor. Küçük bir banyomuz, ıslak hacmimiz var. Bir minik bir mutfağımız var. Yukarıda da asma katta yatak odamız var. Klima çalıştırmıyoruz. Bir tek kışın aslında klima çalıştırıyoruz. Çünkü ısıtma gerekiyor. Burada bir soğutma gerekmiyor.
Yani şunu söylemek istiyorum aslında. Yani Bodrum başka bir yer. İnanılmaz bir gerçek kültür ve kimlik var Bodrum'da. Onu kimse görmüyor. Ay şehir çok kalabalık diye bir laf var. Şehir kalabalık değil aslında. Şehirde çok az insan var. Kalabalık olan dışarıdan gelenler. Onlarla birlikte yaşadığınız zaman anlıyorsunuz ki hepsi ayrı bir değer bu insanların. Ve orada yaşamaktan da çok mutluyum. Bu ev artık benim için bir yazlık ev havasında. Çünkü şehir merkezinde bir ev yaptım kendime. Ev yani ya şöyle herkese nasip olur inşallah. O kadar eğlenceli oluyor ki yani neyi nasıl istiyorsanız yapabiliyorsunuz. Kimse karışmıyor. <laughs> O tarafına bayılıyorum. Hani beni de acayip bir mimar zannediyor bazıları. Değil. Ben kendi kendine oluşuyor aslında.